Oh hey, selam. Ne yapıyorsunuz ya? Bugün sizlerle birlikte Stick it to the Stickman'a kaldığım yerden devam ediyoruz. yirmi beş dolar almak istiyorum. on beş dolar, sekiz dolar. on on beş dolar. Weeb. Weeb yapacağım şimdi. Hadi bakalım. Weeb. Ninja gibi koşarmışım. Bıçak falan fırlatırmışım. Weeb animeciymiş. Bunu yorumlarda sizlerden gördüm. Anime çizgi filmidir. Bana bunu söyleyin anime çizgi. Çabuk bana bunu söyle. Anime çizgi film mi? Anime çizgi... Ne demek anime çizgi film? Ben animenin çizgi film olarak sayıldığı bir iş yerinde asla çalışmaya sürdüremem, anlıyor musunuz? Anime, anime, anime kırmızı çizgimizdir. Ama bıçağı atmayı da becerebilsem. Oy, kafasına sapladım. Kafa vuruşu, çünkü ben bir animeciyim. Kafa vuruşu yapmak istiyorum. Anime çizgi film değildir oğlum. Sırada, sırada, sırada döner tekme mi? Döner tekmeyi boş ver ya. İki tarafa da, iki tarafa da yumruk olsun, tamam. Ne yapıyorsun lan orada? <laughs> Falan diye. Aha, aha, animeciyim, o zaman şurunkenimi geliştireceğim. Çünkü ben bir animeciyim. Beni konuşarak ikna etmeyi bırak. Beni konuşarak ikna etmeyi bırak seni lanet olası. Koca kafa. Koca kafa diye bir şey özellik var. Bunu almak istiyorum çünkü. Kafam mı büyüdü? <laughs> Kafam mı büyüdü? Ne oldu? Lan kafam mı büyüdü? Kafam büyümüş, evet. Niye kafam büyüdü? Düşmanlar için resmen daha büyük bir hedef haline geldim. Kafam niye büyüdü? Tornado, tornado kafa. Çünkü kafam büyüdüyse hasarım da artmıştır. Kafayla ilgili olan hasarım olabilir mi? Randevum yok falan. Boş işler bunlar. Randevum olmayabilir ama şurunkenim var. Böyle düşündün mü? Animeciler her zaman yanında şurunken taşır. Ben bu temizlikçi abi sevmiyorum ya. Bak abicim, temizlikçilere saygım büyüktür. Oğlum kafam, kafa vuruşum çok artmış lan. Hakikaten kafam büyüdüğü için <laughs> kafa vuruşum artmış. Çok tuhaf. <laughs> Çok iyi. Uçan tekme var, bir de tokat pare, peredi diye bir şey var. Onu ne bilmiyorum. Bunu seçeceğim. Tokat lan. Ne oluyor? Durduk ya tokat mı atıyorum? Lan silahlı geldiler. Aa! Silahlılar uzak dursun. Heh. Silahlı gelince direkt slow motion alıyorum. Ee, tokat atınca galiba düşmanları bir süre sersemletiyor gibi bir şey oluyorum. Tam çözemedim. Böyle renkleri falan atıyor böyle. Siyahımsı bir şey oluyorlar. Thunderclap. Yıldırım şeyi. Alkışı. Anime, anime çizgi film mi? Anime. Anime çizgi film mi? Anime çizgi film değildir. Anime çizgi film diyen Pepe izlesin. Pepe, Pepe. Tüm yumruklarımın hasarı artsın lan. Anime çizgi film değildir, unutmayın bunu. Never forget that lan. Ah.
Uçan depik mi? Sana sana yıldırım yıldırım tokatımı yedin mi hiç? Lan ben gittim aşağı. Ha, gitmemişim, tamam. Ellerim, bu elleri biz nasır tutturduk oğlum. Lan silahlı geldi. Eli nasır tutmuş ellerimi görmeye geldin değil mi? Bir şok oldun tabii, bir etkilendin. Bir, bir, bir korktun değil mi? Benden böyle olurum falan diye. Adam sıkıştı oraya. <laughs> Adam sıkıştı. Ben bu kafayı da nasır tutturdum. Nasır tutturdum bilmiyorum. Ey, iğrenç kelime oyunu. İğrenç bir kelime oyunu. Tokat full, tokadı fulllemişim. O zaman zihin saldırısı. Zihin saldırısı. Çünkü çünkü neden? Çünkü animeciyim. Ah, oy. Kulaklarına fısıldıyorum. Ah, ne tarafa dönersen dön, götün arkandadır. Ay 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 ay. Oğlum çok vuruyorsun. Allah belanı versin kodumun ayısı. Çok vuruyorsun. Şu canıma bak ya. Sonra tüm bölgeye tekrar gelmek zorunda kalıyorum. Şurunkenimi, şu, şurunkenimi şu adama atabilir miyim? Hayır hayır hayır, vurma. Slow motion'u al. Zihin saldırısı. Ah. Çok vuruyor be. Ekstra reroll aldım. Yukarı kaçar ben. Ben kaçanzi. Beyin saldırısı. Aa, aa, aa. Beyni olmayanlar düşünsün. Beyni olmayanlar düşünsün. Ninja gibi koşuyorum. Kafam kafam kocaman, alnım dik. Dimdik. Biz şurunkeni Hadouken'e çevirelim. Hadouken, Hadouken. Puh. <laughs> Çok güzel öldüler be. Sırayla domino taşı gibi. Lan ne oluyor? Adam tekme atıyor bana. Manyak mısın oğlum? Animecisin sen ya. Sana tekme atanlara şey diyeceksin. Atmayın. Atmayın deyin dursun. Şerefsiz. Bu bir tuzak. Al sana tuzak. Aldım bu tuzağı. Şerefsiz bana bir şey seçtirtti de seç... çözemedim. Ben kaçan abi. Abi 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 şuradan şunu alayım ben. Heh. Çevir, sevmedim. Dedikodu. Dedikodu, dedikodu ne işe yarar lan? Büyük grup düşmanlarda çok işe yararmış. Dedikodu yapayım. Hadi bakalım. Yap bakayım dedikoduyu. Gel kanka. Duydun mu? Şşş. O vurduruyormuş. Hadouken. Dedikodu ne işe yarayacak? Şu, bakalım. Bir dakika. Bu, bu, bu kadar. Hadi bakalım. Anime versus anime. Naruto versus Sasuke. Gel lan buraya. Hala ben, ben Naruto falan izlemedim bu arada. Kim kazanıyor, kim daha iyi, kim daha kötü bilmiyorum. Ama dizinin ismi Naruto olduğuna göre herhalde Naruto daha <laughs> iyidir. Yani düşüncem bu yönde. yüz vuruş Karate Strike'ı yüz vuruşa çevirmeliyim. Tık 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 tık. Ay, tam bir animeciyim ya. Tam bir animeciyim. O ne? Translate'le çevireceğim bunu. Ne demek bilmiyorum ama bunu seçtim. Hadi bakalım.
Bu arada ben boss'u kestim buradaki. Boss'u aşağı attım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Dedikodu yaptığım kişi arkadaşına saldırıyor galiba. Bak. Bak gri oldu. Aa evet. Ha. Çok iyi lan. Çok iyi, harika. Bir de bir de dedikodu yapmak kötü derler ya. <laughs> Aa, ama ben animeci olduğum için animeci özellikleri, özelliklerimi maxlayacağım. Açım diyor. Lan bunlar dedikodudan etkilenmiyor. Göbekleri göbekleri bunlara karşı savunma mekanizması oluşturuyor dedikoduya karşı. Döner tekme. Direkt döner tekme. Adı döner tekme. Uy, muhtemelen helikoptere döneceğim değil mi? Daha farklı özellikler gelecek de bir türlü tam gelemiyor. Oğlum bırak lan beni. Bırak lan beni. Hadouken. Lan bırak, yerden yere vuruyor şerefsiz. Ay. La. Aa, Hadouken kilitlendi. Hadouken spamlemek gibi bir şey oldu. Hadouken kilitlenerek kendi kendini öldürdü. <laughs> Max sağlığımı arttır, max sağlığımı arttır. Ay. Uçan tekme, osurmak, salmak ya. Stort. Bu ne bilmiyorum, bunu seçeceğim. Stomp pardon. Basmak galiba. Havli, havli. Denemediğim özellikleri seçmek istiyorum çoğunlukla. Şuradan yıldızı alalım. Bu kafasına basmanın bir üstü. Earthquake. Deprem. Deprem yapacağım lan. Hadi bakalım. Ay. Oy, çok güzel. Deprem yap. Millet bir şok. Diyor ne oluyor? Aman aman aman. Max sağlığı arttır. Sağlık önemli. Son boss'a sağlığa çok fazla ihtiyacımız oluyor. Son boss'a gelmişiz lan. Aa, artık iyice ustalaştım bu işte. Ama canım yarı gelmişim be. Düştü lan boss. Hayır hayır. Boss aşağı düştü. <laughs> Oy. Deprem. Hayır, zihniyle oyna. Zihinleriyle oyna. Zihinleriyle oyna. Hayır, slow motion. Hayır. Ağzına sıçayım. Öldüm ya. Demin demin öldürdüğüm var ya, geri geldi. Kanka konuşma. Adamın şeyleri geliyor sürekli. Sürekli şeyleri geliyor. Ee, küçük minyonları geliyor. Onlardan onlardan boss'a vakit kalmıyor. Kardeşim bir deprem olsun. Heh. Tut tut tut. Vuramıyorum ki, sürekli düşüyor ya. Sağlık sağlık. Oğlum bunu bu çok gıcık bir özellik ya. Arkasına geçtim iyice. Vuramaz inç diye.
Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor.
Weeb'le son boss'a kadar geldik ama son boss'u kesemedik. Ben onu da daha sonra ben onu kendim e, video dışında oraya o kupa yerleştireceğim. Beefcake. Herhalde steroid basan bir abim. Oğlum adam, ben biraz büyük gibiyim. Ne oluyor lan? O özellik bir süre hasar almamamı sağlıyor diye biliyorum. Doğru mu biliyorum emin değilim. <laughs> Ne oluyor? Değişik bir özellik. Hoş. Ya şu konuşanları hiç sevmiyorum. Şu konuşan, köşe başında konuşanları. Oy ay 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 ay. Basmışım amino asidi taş gibiyim. O, o özellik bir süre hasar almamamızı sağlıyor. O boss da çok işimize yarar be. Değiştir. Geğirmeyi alalım lan. Geğireyim. Be. Geğirerek mi öldürüyorum insanları? Stamp. Randevum yok. Çok kabayım. Direkt geğirerek geliyorum. Lan çocuğun üstüne üstüne basarak öldürdüm. <laughs> Şu anki seçtiğim sınıf sürekli insanları yerde bir şeyler yapıyor. Get shredded. Shredded. üç saniye boyunca hasar almaz ol diyor. Tamam, güzel bir özellik. Ben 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 sevdim. Bu ne? Pasif bir özellik de ne iş? Şunu vücut kokusu diye bir özellik geldi. Düş, kötü kokuyorum. Düşmanlar bana yanaşınca herhalde kaçıyor mu kokudan? Artık kokudan yanımdan kaçıyorlar. Kanka elektrik çarptı ama. Hırr, basmışım amino asidi taş gibiyim lan. Hırr. Adamı cinneti götürmeyin. Kutuya geğiririm. Ah. Düşmanlar kokudan yanıma mı yapışıyor yoksa benden mi uzaklaşıyorlar? Oğlum ben kaslarımı sıkınca kaslarımın yaptığı ivmeyle düşmanlar kaçıyor, uzaklaşıyor benden. Bak görüyor musun? Dünyaya bir değişik bir enerji sağlıyorum kaslarımla. Allah Allah, ben kaslarımı sıkıyorum, düşmanlar kaçıyor, şey yapıyor. Yok oluyor. İlginç. Oo, six pack, six pack. Six pack'li olacağım, six pack'li, six. İşte karın kası. Büyüdüm lan. Ananı avradın. Fazla büyüdüm, geçemiyorum. Kafasını eziyor. Oy. Oy. Hadi bakalım kendi boyutunda birisiyle yüzleş. Vallahi Red Bull içsem iyi olur ya. Red Bull içeyim. Red Bull içsem iyi olur. Red Bull'u içer içer canımı yenilerim. Red Bull can yeniliyor. Çok iyi bir şey. Gel lan buraya. Bir önceki kas özelliği daha iyiydi sanki. Kendi kendine düşmanları fırlatıyordu ya. O bir tık daha iyiydi. Ama yine de hasar almaz oluyorum diye düşünüyorum. Abi hem Red Bull içiyorum hem camış gibi oluyorum. Ne biçim bir şey oldum ben ya. Siz gelmeyin gençler, ben gelirdim ya. Fazla büyüdüm yalnız.
Ah! Basmışım amino asidi, taş gibiyim. Ay kafasına basıyorum. Senin de basayım gel. Oha, boss bu muymuş ya? Sabahtan beri ben boss dışındaki insanla mı dövüşüyorum? Yo. Boss bunların hepsi diye biliyorum ben. Protein tozumla bile döverim ben. Ah. Abi, abi bu kası kaç ayda yaptın abi? Abi protein tozu kullandın mı abi? Oo, drop kick. Drop kick. <laughs> Zıplarken düşen düşen bir tekme tekme özelliği aldım. Zıplayıp düşüyorum direkt otomatik. Keyiften. Patronunuzu getirin bana. Bana protein tozumu çalan adamı getirin. Yukarıda bir sağlık var. Ben onu alayım, size geleceğim. Şu sağlığı alayım geleceğim. Canım çok az. Gerçi boss da fark eden bir şey olmuyor ki. Bence bence candan ziyade saldırılarım daha güçlü olsa çok daha iyi ya. Çünkü boss sürekli beni şey yapıyor. Son boss. Yer çekimine karşı koyduruyor. Canımı sıkıyor. Ee, clothesline diye bir şey geçiyorum dropkick'le. Bu ne? Omuz mu atıyorum? Muhte evet, omuz atıyorum. Koşarken omuz atıyorum. Randevu yok falan. Bunlar boş. Randevunun olmaması beni alakadar etmiyor. Senin randevun yok. Benim de ben, ben randevuyla çalışmıyorum. Allah Allah. Yanlış mıyım? Aha. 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 Hadi gel. Ah, basmışım amino asidi, taş gibiyim lan. Merve basmışım amino. O reklam biliyor musunuz? Merve deyince yanlış olmaz. Reklamda Merve diye geçiyor diye yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane çocuk vardı, basmışım amino asidi taş gibiyim Merve diye geziyordu. <laughs> Ne biçim reklamdı lan o? Ne tarafa dönersen dön götün arkandadır. Öyle de güzel bir götüm var. Kanka bir osurayım. Heh. Havaya o, os <laughs> zıplayarak osurmam çok iyiydi. <laughs> Direkt boğuluyor. <laughs> Burada yumurtalı bir pis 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 osuracağım, evet. Evet, evet. Pis pis şeyler. <laughs> Sa- salarken e, totomdan bir şeyler sas ateşliyorum özetle. Oh, get shredded. Bunu alacağım tekrar. Bu güzel. Bu güzel ya. Heh. Ama düşman bunu bir üste geliştirmeyeceğim. Düşmanlarımı e, direkt fırlatsın öte benden uzağa. O hali daha iyi. Lan balta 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 ekibi geldi ya. Balta ekibini osurumla yenmem lazım. Oy. Hayır hayır, bana vurmamaları lazım. Red Bull yerine şunun bir üstüne alalım. Düştüm lan aşağı. Püh. Yok yok, bir şey yok, bir şey yok. Püh. Kanka baltayla bana vurmaman lazım, yapma. Oy, ne yaptın reis? Kanka ben seni az önce çok kolay yendim. La bir yerinde dur, sıçacağım bacağına ya. Böyle ishal ishal bacağına doğru vucuk pisleşmeyeyim iyice. Tüm tüm tekmelerimin hasarını artır. Çünkü çünkü e, boyuna tekme atıyorum. Heh heh, öyle boğulursun işte.
Kanka bak basmışım amino asidi. Fazla basmışım. Git buradan. Git artık. Git. Aşağı tükürsem her... Şu camdan aşağı atabilsem her şey hallolacak biliyor musun? O, o kadar o kadar bütün şeylerimi harcadım resmen. Sadece camdan aşağı atabilsem hepsi hallolacaktı. Bazı özelliklerimi atlama olsa mesela son boss'a kadar atıyorum. Ee, mesela kasımı sıkma özelliğimi son boss'a kadar tutabilsem. Hiç kullanmasam. Çünkü son boss'a gelince özelliklerim bitmiş geliyorum. O zaman da boss'u geçemiyorum. Ne oluyor lan? Açım diyor. Oğlum bak ben de açım ama bak bak. Spor yap kardeşim. Kardeşim. O hareketi yanlış yapıyorsun <laughs> kardeşim. O hareketi yanlış yapıyorsun. <laughs> Hayır, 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 hayır. Ama buraya kadar hiçbir özelliğim olmadan geldim resmen. Slotumun yarısı boş ya. Kardeşim o hareketi yanlış. Oğlum canımı yedin hayvan. Tükür şunu. Heh, boss'tan kurtuldum. Eh, eh, camdan atarak kurtuldum. Harikayım. Harikayım, harikayım. Ekstra üç ammo. Ekstra üç ammo daha olsun bende. Üçer kere daha osturabilme özelliğim olması çok güzel. Gaz çıkartmak. Osurmak değil o. Hayvan herifler. Gaz çıkartmak. Yukarıda bekliyor. Aha geldik son boss'a. Attık onu da dışarı. Son boss'a geldim. Gene özelliklerimin yarısı yok. Baksana. Baksana Allah aşkına. Baba beni konuşarak ikna ediyor şerefsiz. Ben boss'u, boss'u totomla keseceğim. Götümle boss keseceğim. Oğlum osura ateş etmek, patlayıcı bir şey, madde atmak çok tehlikeli ya. Tehlikeli değil mi? Benim bildiğim tehlikeli ya. Hiç hasar vuramıyorum ki boss'a. Bir bir vuruyorum. Bütün diğer özellikleri geliştirdiğim için. Baksana be. Hayır beni konuşarak beni konuşarak ikna etti. Kafama yumruk attır. Şey, silahla vurdurtuyor. Hayır. Ya silahım bile yok şerefsiz. Nasıl ikna ediyorsun beni? Düş lan aşağı. Oğlum diğer özelliklerimi geliştirmem lazım ya. Aha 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 mermi. Aha mermi. Hayır hayır mermiyi almalıyım hayır. Aha aldı. Şimdi var ya bittin oğlum. Eh. Yedim seni. Şu an şu an geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ah, basmışım amino asidi. Manyak gibiyim. O kardeşim o götü yanlış yapıyorsun. Ah. Boss'cum, boss'cum sal beni. Ya vuruyor da şerefsiz ya. Allah'ın belası. Vurabiliyor da. Öleceğim lan öleceğim. on beş dolarlık yapmamam lazım galiba.
Heh. Hadi hadi keseceğim. Can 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 can. Can aldık da hiçbir şey lan o. Lan büyüdüğüm zaman hasarlarım da artıyormuş. Onu fark ettim. Şimdi fark ettim. Şu ana kadar fark edememiştim. Büyüyünce hasarım da artıyormuş. Kestim bak, bu sefer kestim. Bu sefer kestim. Bu sefer kestim. Bana bana şey lazım. Mermi lazım. Boss'a boss'a rahat vermeyeceğiz. Boss'a rahat verme. Boss'a rahat verme. Kestik evet. Slow motion. Ya ah. Ölmüş lan. Yes. Delegatör diye bir şey açıldı. Aa, Force gücü var. Force gücü var. Star Wars gücü var. Hepsi açıldı ama bu videodan bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz beğen tuşuna basmakta çekinmeyin, yoksa yüzünüze basarım. Oh yeah.